Alo.
Alo getir.
Alo.
Getir arıyorum, getir getir.
Nerede gitti?
Aşağıdayım.
Aşağıda, tamam.
Geliyor mu aşağı?
Tamam, geliyorum.
Hadi.
Ya. Alo, ben bilmiyorum.
Ne var?
A- Arapça herkes var mı sokakta?
Var.
E tamam, söyledin Arapça.
Oğlum sen dengesiz misin lan? Sen sen kendini öldürecek misin oğlum bana?
E, ben Türkçe valla bilmiyorum. Tamam ben
Git bir tane Türk bul lan. Git bir tane Türk bul sokakta.
bir dakika bir dakika.
Orospu çocuğuna bak ya. Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Sen sen araba motor sen sen ki
Motor motor motor. Orospunun çocuğu motor. Sen kendine git lan Türk bul orada.
tamam motor motor kitir ne?
Lan Türk bul kendine bir tane. Türk birini bul bu kendine sokakta.
E, Türk Türkçe yok yok. Sen sen tatlı bir